Herkese merhabalar, ben Emine. Köy Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam da zamanı olan vişne kompostosu nasıl yapılır onu paylaşmak istiyorum. Video uzun olmaması için ben o sap temizleme kısımlarını çekmedim. Yıkadık, bu şekilde kazanımıza aldık vişnelerimizi. Ortalama on beş dakikadır kaynıyor ve ben şimdi altını tekrar doldurdum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Köy yerinde böyle her şey gayet doğal ve lezzetli oluyor. Az önce toplayıp geldim ben vişnelerimizi. Şimdi daha kaynaması gerekiyor. Yine olunca görüşürüz. Artık tekrar kaynamaya başladı vişnemiz. Rengini bir hayli saldı gördüğünüz gibi. Çok güzel rengi, şöyle suyundan alayım. Artık şişelerimize alma zamanı geldi vişnelerimizi. Damak tadınıza göre ben biraz şekerini ilave ediyorum. Böyle yaptığımız zaman bir daha rahat oluyor. Açtığımız zaman şişemizi hemen ağız tadıyla tüketiyoruz. Evet, şimdi şöyle bir de karıştırdık mı? Tamamdır. Ben yine de bir tadalım bakalım nasıl olmuş. Hemen bir bakalım tadını. Ona göre eğer az gelirse tekrar ilave ederiz. Önce tanelerini biraz alıyoruz biz. Şişelere daha çok suyu gelmesi için. Siz isterseniz böyle bu şekilde tamamen taneli de doldurabilirsiniz. Evet, bugün sizlerle elimden geldiğince vişne kompostosu nasıl yapılır, köyde biz nasıl yapıyoruz onu paylaşmaya çalıştım. Umarım bugünkü tarifimi beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.